Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir seriye başlayacağız. Ee, öncelikle bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Benim, benim diğer e, bildiğim hani şu. Kimsenin bilmediği Kuzey Amerika serisi devam edecek. Onu merak etmeyin. Bu seriyi ekstra olarak yapıyorum. Bu seride biraz farklı bir şey yapacağız. Çok zevkli bir şey yapacağız. Şöyle ki oyunda burayı kontrol ettiğimizde burada rastgele doldur seçeneği bulunmakta. Rastgele doldurma seçeneği, seçeneği şu oluyor. Haritayı her şeyi rastgele dolduruyor. Nasıl yani diyeceksiniz. Şöyle. Mesela gidip de isterse ülkenin yerini değiştirir. Mesela Norveç'i İrlanda'nın yerini değiştirebilir. Veya çok küçük bir ülkeyi devasa yapabilir. Veya devasa bir ülkeyi minicik yapabilir. Böyle çok çok garip oluyor. Böyle mesela topraklarını veya değiştiriyor. Mesela Hindistan'ın toprakları azalıyor fakat Pakistan toprakları artıyor gibi ama düzensiz bir şekilde, yani her şey olabiliyor. Ve bu aynı zamanda bu seriyi rastgele bir ülke olarak oynayacağız. Yani rastgele medeniyet olarak rastgele bir dünyada oynayacağız. Çok zevkli olacak çünkü çok kadar şey değişecek ki böyle çok şaşkın kalacağız. Neyse hadi bakalım. Şimdi random doldur, rastgele doldur dedik. Zaten diğer şeyleri ayarladım. Şimdi ise başlayalım. Ha? Evet, Güney Kore'yiz. Oha. Ne yaptınız? Güney Kore ne yaptı? Kuzey Kore var. Kuzey Kore minicik kalmış. Japonya burada toprakları var. Biz Güney Kore olarak bayağı büyümüşüz. Japonya da oha. Grönland. <laughs> Ne oluyor lan? Oha. Grönland dünyayı ele geçirmiş. Kanada'da falan topraklarını almış. Ne yapıyorsun? Belçika'nın burada ne işi var? İşte bahsedeyim. Oğlum bu küçücük ada ülkesiydi. <laughs> Kırgızistan ne yaptın lan sen? Kazakistan, Rusya minicik kalmış. Hala dünyanın en güçlü dördüncü devleti. Finlandiya kafayı büyümüş. Aland şu küçücük ada devasa olmuş. Danimarka Norveç almış. Norveç çocuk kalmış. Hollanda uuu Birleş, Birleşik Krallık bayağı küçülmüş. Yunan adası buradan karlı çıkmış. Whiteness şuradaki küçücük ada yine büyümüş. Küçük ülkeler çok büyüyor. Bak mesela Malta. Malta büyümemiş. Bazen büyümüyorlar olabiliyorlar. Mesela Kuzey şey. O Türkiye ne oldu sana? Oha! Yunanistan filan İsrail ne yapıyorsunuz? Burada niye bunların toprakları var? <laughs> Çok karışık. Oğlum Afrika kafayı yemiş. Bu ne lan? Aa, ne yapıyorsunuz? Brezilya filan var. Bolivya devasa olmuş. Şili de öyle. Arjantin küçülmüş. Ee, Küba. Küba'ya işte farklı devletler böyle küçük küçük topraklar almış.
Küba'nın burada Amerika'dan toprak almış. Amerika küçücük olmuş. Kanada böyle kalmış. Grönland hayvan gibi büyümüş. Guam ve Sola, Slovenya ne alaka? Orta Afrika Cumhuriyeti niye gün Amerika'da? Kuzey Amerika'da. Bu ne? Avustralya. Avusturya'nın ne işi var burada? Avustralya'da ne var? Oha. Avustralya Doğu Timur almış. Yemiş bitirmiş. Helal olsun. Endonezya küçülmüş. Hong Kong. Oha oğlum sen küçücük devlettin. Monaco hala tek, Macao hala tek eyalette. Monaco ne durumda? Bakın burada. Ha, bu da çok kadar çok fazla toprak istemiş. Andorra büyümüş. İspanya küçücük kalmış. Çünkü Cezayir, Güveystan ve Portekiz almış ondan. Cebel Tarık da mı küçücük kaldı? Cebel Tarık şurada azıcık bir toprak almış. Büyük başarı. Yunanistan oha oğlum. Yunanistan her yerin içinden geçmiş. Mısır küçücük kalmış. Ee, Gürcistan devasalaşmış. Ermenistan, Azerbaycan'da garipleşmiş. Türk devletleri falan da yani biraz garış, karışık olacak bu seri. Neyse. Kaçıncı dakikadayız? Dördüncü dakikadayız. O zaman başlayalım artık. Hmm. Şimdi benim yanımdaki devletlerle iyi ilişkimin bulması gerekiyor. Çin'e ne olmuş böyle? Kuzey Kore, Çin ve e, Japonya ilişkiyi iyi tutacağız. Yani dibimizde çünkü güçlü. Vadar mesela Tay Tayvan'a gitmiş. Tayvan'a. Tamam şimdi ilişkiyi geliştirelim. Şöyle Çin, senle ilişkiyi geliştireceğiz. Bir de Japonya ile. Bu üç devlet de bizim ilişkimiz iyi olacak ama Kuzey, Güney Kore, yani Kuzey Kore bizim hedefimiz. İşte Güney Kore'nin bana kaç tane sınır toprağı var? Bunlar. Bunlar benim, bunlar onun. Bu arada ben kürekleri çok garipleşti. Ee, tamam o zaman. Şöyle vergi alalım. Malları biraz düşür. sekiz yüz bin nüfusumuz var. Ve yüz otuz dört bin ekonomimiz. Kuzey Kore'yi bayağı geçiyoruz ha. Yani alırız biz Kuzey Kore'yi. Japonya'yı almamız biraz zor. Japonya bizden bayağı kuvvetli. Adamların bizden hem ekonomisi hem de nüfus olarak aşırı fazla. Bu ne lan? Bu nasıl bir nüfus? Çin hatırı sayılır derecede güçlü ama ekonomik olarak zayıf. Ekonomi olarak çok üstün. Sadece nüfus olarak üstünler. Yani Çin alınır. Hong Kong devleti yüz bin ekonomisi var. Çin'e göre bir tık daha zor. Bayağı büyümüşler devlet ya. Mesela bu ne yapıyor burada? Sen Kuzey Amerika ülkesisin. Bak şurada küçücük bir ada var orası. Belçika'nın ne işi var? En merak ettiğim şey bu. Belçika ne yapıyor burada?
Yani rastgele devlet serisi. Bu arada biz şimdi bir şey çok merak ettiğim için bakacağız sadece. Komünist olsak ne olur? Oha, direkt Kuzey Kore'ye dönüşüyoruz. Başında da garip bir şey oldu. Neyse tamam hadi. Biraz başlayalım hadi. İlk iş tabii ki de Kuzey Kore'yi Kuzey Kore'yi almak ve aa, biz bunları yatırmayı unuttuk. dört tane buna, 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 şunları birer fazla, on tane buna, on tanesi ordu bakımına, geri kalanı da bölüştürelim. üç tane kaldı. Bunu da buna bölelim. Bir de koalisyon ücretine verelim. Ne işlerini bilmesem de. Her neyse. Ee, şu anda gayet aslında güzel bir başlangıçladık ve dört bin dukatlık bir gelirimiz var. Çok iyi. En iyisi. Unutmayın, özellikle Çin ve Çin, Çin ve Japonya ilişkiye gideceğiz. Kuzey Kore'yi alacağız. Zaten çok da toprağı yok. Şuraları alacağız. Şura, şurayı şuraya alacağız. Onları çok önemli değil. Sadece biraz sınırlar karışık. Şimdi bizim ekonomimiz nerede bu arada? Onu öğrenmek istiyorum. Ekonomimiz başkentimizde özellikle karşılıyor. Başkentte şurası var. Tamam, başkentte şuralardan orada basmasak iyi olur. Zaten görünüyor ekonomileri. yedi bin ekonomileri var. Tamam. O zaman hemen birkaç tur hazırı, hazırlığımıza başlayalım. yüz bin dukat bizim için yeterli olacaktır ordu için. Tamam, yüz bin dukat bastık. Güzel miktarda ordu çıkıyor. Buralardan ordu basacağım dediğim gibi. Bir de şu arkadan basacağım. Şuraya için basacağım. Oraya basamadım bu arada. Ve ordu basmaya paramız yetmedi. Tamam, bir, birkaç tur daha bir, bir, bir elli bin falan kazanalım. Tamam, bu yeterli. Şuradan orada basacağım. Şuradan ve şuradan. Basamıyorum buradan. Tamam, şuraya da biraz para biriktirip hemen basalım. Tamam, bu yeterli olacaktır. Hemen ilk savaşımızı ilan ediyoruz. Kuzey Kore'ye. Ettim. Ee, hemen girelim. Bu arada şurada toprağımız varmış. Bu kötü oldu. Tamam, bu kötü oldu bir tık. Tamam. Şurayı bitirin siz. Sen şuraya çıkartma at. Ordu savunurken. Sen de arkana desteği gel o sırada. Gerçi biz Kuzey Kore'yi bitirdik bile.
Bitirdik aynen. Şurası kaldı bir tek. Oraya da çıkartmamızı attık. Tamam, bütün orduları şimdi hemen başkenti toplayalım. Aa, burada liman yok. Hmm. Tamam, şuraya götür orduyu o zaman. Şuraya götür müsün? Tamam. Limanımız yok, çok garip. Tamam, şuraya bir liman inşa edeceğim. Tamamdır. Başardık. Güney Kore'nin galiba, Kuzey Kore'nin yani tamamını alabilirim diye umuyorum. Evet, tamamını alabilirim. Aa, tamamını alacağım. Güzel bir görüntü istiyorum. Hı. Buralarda bayağı bir toprağımız varmış. Tamamdır. Aldık bütün Kuzey Kore'yi. Yalnız burada Tayvan var. Biz Tayvan'ı alırız bu arada. Hem sınır görüntü. Hong Kong. Oo. Hong Kong'la ilişkileri tutmamız gerek. Çin'le bir de Japonya ile ilişkileri süper tutmamız gerek. Çünkü üçü de bizim yanımızda. Özellikle Japonya. Japonya şu anda oyundaki en güçlü ikinci devlet. Tamam hemen. Bu arada biz başkentimize bir itman, ikram, itman kampı yapalım. Daha az gelirimizden gitsin. Şöyle hemen paramızı biriktirip asimilasyonlara başlayalım. Bütün asimilasyonları yapamadık. Bir tanesi kaldı. Onu da hemen başlatalım. Tamamdır. Elimizdeki bu ordu galiba Tayvan için yeter zaten. Kuzey Kore'yi çok kolay bir şekilde aldık. Allah. Şurada da bir ordu basımı yapalım. Çok güzel, hemen giriyoruz. Hemen adasına çıkartma atalım.
Hat orada orada kaldı. Çok sinirim bozdu. Neyse. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Tamamını aldık. Neredeyse Tayland mıydı? Tayvan'tı doğru. Yanlış okudum ben. Tamam, bütün orduyu başkenti toplayalım. Ha, şu adada da varmış. Tamamdır. Buraya da bir tane liman inşa edelim. Adam ada ülkesi, buna hemen limanı yok. Çok garip. Hayır. Benim gibi bütün topraklarını alıyorum senin. Aslında vasal salabilirim ha. İnsan vasal salarım ama ben istiyorum topraklarını. Hadi lan vasal salalım. Buna biraz değişiklik olsun. Bir tane vasalımız olsun en azından. Şu topraklarını da alayım. Kasa bunu istiyor. Birkaç toprağını daha alayım ben senden. Ada toprağını alayım. Tamam, bütün topraklara başlattık. Kuzey Kore'ninkileri tekrar başlattık. Onlar tamamlanmamış. Şu anda gayet iyiyiz. Şimdi Japonya oh, hakaret etmiş. Bu kötü. Çin'le ilişkiyi iyi tutalım o zaman. Hong Kong'la ilişkiyi iyi tutacağız. Derken onlar da hakaret etti. Valla gerekirse Hong Kong'u alacağız. Zaten şu an dünyanın en güçlü dokuzuncu devleti olmuşuz. Ben niye Hong Kong'dan korkuyorsam. Vietnam falan burada bayağı küçülmüş. Myanmar falan var. Garip devletler var. Böyle biraz garipleşmiş burası. Tayland falan da garipleşmiş. Vallahi şu anda en güçlü dokuzuncu devletiz. Ekonomi. Sadece nüfus olarak geriz var Japonya'dan. Aslında ekonomik olarak üstünüz. Bir de toprak sayısı olarak. Filipinlere bilmem neler girmiş. Bu arada Filipin serisi de gelecek, merak etmeyin. Ben çok istiyorum Filipinler serisi bir. Modern dünyada. Çok zevkli olabilir. Yani vallahi istiyorum ben. Oldukça zevkli olur. Ben Kuzey Kore serisi de yapmayı planlıyorum modern dünyada. Bu bu arada tek bölümlük seri, yani merak etmeyin, zaten birazdan bitecek. Ama ben bunu seri yapmayı planlıyorum. Normalde ben bunu tek bölümlük düşünmüştüm ama seri yapacağım galiba. Neyse, problem olmaz. Tayvan'da bizim basalımız oldu zaten. Tayvan'mış bu arada. Bu arada Sri Lanka ne alemde? Sri Lanka, oha, Sri Lanka sadece toprak almış. Toprak kaybetmemiş hiç.
Tamam o zaman. Ee, şimdi ne yapalım? Bence en mantıklısı kesinlikle ama kesinlikle biraz daha farklı yerlere toprak almak. Çünkü burası bizi zorlayacak gibi. Buralardan alsam burada Filipinler buraya açılır. Neyse. Sri Lanka'yı alabilirim. Diğer fazla toprağı var. Birleşik Arap Emirlikleri ne yaptınız siz? Hmm. Avrupa'ya açılsam <laughs> emin değilim. Çünkü burada iyice garipleşmiş. Bölümde sadece Hong Kong var da Hong Kong biraz hafif kuvvetli. Ama alırız diye düşünüyorum. Tamam o zaman. O sıradaki hedefimiz Hong Kong. Gerçi video bitti. Ne kadar video bitecek? O zaman biraz video bitene kadar mallar yetenekli dünya izleyelim. Tamamdır. Bir bakalım dünyaya. Ne alemde dünya. İzlanda mesela ne yapmış? İzlanda hiç değişmemiş. Grönland bayağı büyümüş. Adamların şey toprakları bile var. Ve yani hala bunlara rağmen ekonomileri çok az. Ama bu kadar toprak aldınız, nasıl ekonominiz ve nüfusunuz hala bu kadar az? Alan zaten devasa olmuş. Ben alan olarak oynayacağım bu arada. Alan devasa oluyor genellikle. Ama bunlar hemen çok kadar güçlü değil ya. Türk toprakları bu arada Yunanistan sömürgecilik yapmış. Ne dünyanın en güçlü beşinci devleti. Oha. Gürcistan çok kuvvetli ya. Ama buna rağmen yani güç az kalmış. Yani nasıl bu kadar çok toprak alıp güçleriniz az kalabiliyor yani? Ben bu kadar toprak alsam şu anda dünyanın en güçlü ülkesiydim. Tamam biraz hadi tur atlayalım. Burada diplomatik ilişkileri iyi tutalım. Sen mi tutsam mı? Olmaz mı? dokuz bin ekonomi var. Ben seninle niye ilişkiyi tutayım acaba? Moğolistan'da zaten sınırım yok. Çin'le Hong Kong. Hong Kong sal bak, yoksa seni de mahvedeceğim içinden. Sana şu kadarlık toprakla birlikte, ana toprağınla birlikte seni burada vasal yaparım. Bu arada ana toprağında buna rağmen beş bin ekonomi ve otuz bin nüfusu var. Aa, Macao ya. Macao küçücük kaldı. Macao ya. Ne müttefik. Peru ile müttefikmiş. Ne yapıyorsun lan? Macao. Seni vasal yapayım mı? Mama Macao'yu vasal yapmış. <laughs> Çok ağır bir şey olur. Herkes bana kızacak ama. Macao. Vietnam'ı alabilirim lan harbi. Sizden Vietnam'ı alırım ama Vietnam alınca Laos'ta falan ve Malezya, Malezya ve Laos'ta ikisiyle ilişkin berbat. Ben de mi komünist olsam acaba? Aynen ben de. Aynen ben de komünist olacağım. Yönetim biçimini değiştirmek istiyorum. Güney Kore biraz sıkıcı oluyor. Biraz farklı bir şey yapalım. Ne olabilirim? Faşist olabilirim. Yani evet, komünist olsak diye Kuzey Kore'ye dönüşüyoruz. Olmaz. O yüzden faşist yapacağım. Tamam ya, bir faşist yapalım. O zaman ayıralım ve artık faşist bir Güney Kore bayrağımız çok garip oldu.
Bayağı garip oldu ve ha- alabileceğimiz vergi arttı. Mallara yatırım düştü. Ama yatırımlar açtı. Bu arada vergi almayacağım ben. Vergiye çok gerek yok. Biraz mutluluğumuz da artsın. Teknolojik olarak biraz geri kaldık. Biraz teknolojik yatırım yapalım. Bu arada video ufaktan yirmi dakikayı buluyor. Şu teknolojik yatırımı da yapalım. Salalım videoyu. Tamam, araştırma. Ne kadar hızlı artıyor? Şu anda teknolojik olarak ne durumdayız? Tayland bizden daha çok teknolojisi var. Bizim vasalımız hele. Hem de vasalımız. Yani vasalımızın bizden daha fazla teknolojisi var. Garip. Ne kadar şu anda oldu? sıfır nokta yedi dört. Bu arada şu anda güzel geliştik. Şunu on beşini bana ver. Lüksemburg'un nasıl bu kadar? Lüksemburg ne durumda? Hiç bakmadım. Bir bakacağım. Daha hala Daha hala geçemedik. Biz hala kaç teknolojideyiz? sıfır nokta yedi sekiz daha. E neyse, en azından görünüyoruz. Lüksemburg nasıl bu kadar? Ne olmuş Lüksemburg'a? Oha. He, nedenini anladım. <laughs> İsviçre'ye ne olmuş lan? Çok güçlenmiş. Hepsi ve Let- Letonya ile Danimarka savaşı girmiş. Hmm. Ukrayna büyümüş mü desem, küçülmüş mü desem, ne diyeyim bilemiyorum. Çok garip durmuş. Orada video yirmi dakikayı buldu. İyi, yavaştan videoyu bitirelim. Videoyu beğendiyseniz kanalı beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.